Haziran'da ekiyoruz sebzeyi. İşte Ağustos'ta, Eylül'de, Ağustos'ta toplamaya başlıyoruz. Kurutuyoruz, ipe asıyoruz, dolmalık yapıyoruz. Kışlık hazırlık. Eylül'de de turşu yapıyoruz. Konserve yapıyoruz. Kavanozlara dolduruyoruz. Öyle yapıyoruz sebzeleri, öyle değerlendiriyoruz. Kışın konserve mesela yapıyoruz ya, melemen kışın sebze satın almıyoruz. Kendi yaptığımızı yiyoruz. Kurutmalık ayrı, böyle doğruyoruz, kurutuyoruz ayrı, yağda kavuruyoruz. İpe öyle ayrı takıyoruz, yapıyoruz dolmalık. Bunu kurutuyoruz, öyle makinede geçiriyoruz. Sonra süzgeçte eylül çiğitleri üstte kalıyor. Daha sonra zeytinyağıyla biraz yoğuruyoruz. Ondan sonra kavanozlara koyuyoruz. Salça da yapıyoruz. Domates salçası yapıyoruz. Biber salçası oluyor. Yapıyoruz öyle. Yani yiyeceğimizi çıkarıyoruz köyde. Satın almıyoruz biz. Salçamız, turşumuz, kurutmalık her şeyi yapıyoruz.
Yeniköylüyüm, Pertek Yeniköy. bin dokuz yüz seksen sekizde İstanbul'a göçümüz başladı. Ev, aile, e, toplam kardeşler hepimiz beraber. E, orada yaklaşık bir çalışma hayatı da oldu, evlilik hayatı oldu. E, dört beş yıl önce e, iki bin yirmide yeniden geri dönmeye karar verdik. Tabii bu arada her yaz dönemi bir ay kadar geliyorduk burada. Tamamen bağımız kopmuş değil.
E, geliyorduk, seviyorduk, giderken üzülüyorduk, gelirken bir heyecan içindeydik. E, sevdiğimiz için de tekrar çocuklar okulu bitirince e, kızımız biraz daha e, özgürlükçü, o farklı uzak <laughs> yurt dışına gitti. Oğlumuz şu an bizimle beraber bir yıldır. E, tabii onlar şehir doğma büyüme oldukları için biraz daha büyük şehirleri özlüyorlar. Ama bizim için e, dört beş yıldır gerçekten mutlu, rahat geçiyor. Daha geniş, e, daha huzurlu nefes alabildiğimiz sağlık açısından da büyük şehirlere oranla sağlıktaki farkını fark ediyorsunuz. E, tabii burada bir şeyler yapmaya da çalışıyoruz. E, kendimizce sebze üretmeye çalışıyoruz. E, ev yapmaya çalıştık. <laughs> Kendimize kullanabileceğimiz orantıda, büyüklükte bir ev yapmaya çalıştık. Yani genel anlamda mutluyuz. Huzurluyuz şu an. İnsanlar daha sıcak. İşte akşam kapımızı kapattığımızda biraz daha güvenli yatıyoruz. Ee, İstanbul'daki o işte deprem korkusuydu, pandemi korkusuydu, e, güvenlik korkusuydu. Bunlardan biraz daha sıyrıldık. Ee, biraz daha m, takıntılarımızdan kurtulduk. Buranın öyle bir artısı var. Su konusuna hiç değinmiyorum. Suyun e, çok çok büyük etken olmalı bence insan dönüşünde. E, musluktan açıp suyu içmek çok büyük bir nimet. Bunun farkında olmak lazım. Burada yaşayanlar özellikle bunun farkında değil. Çünkü büyük şehirlerdeki o sıkıntıyı, kirliliği bilmedikleri için. E, bence en büyük nimet bu. Sağlık. E, kendiniz bir şeyler organik yetiştirmeye çalışmanız her ne kadar olursa. Geçen yıl domatesimiz olmadı. Bu yıl yine domatesde sıkıntı var. E, yine de iyi. Memnunuz. Olan biberlerden, sebzelerden mutluyuz. Eğer mutlu olmak istiyorsanız olursunuz. Ama yok habire bir şeyler, sıkıntılar üretmeye çalışıyorsanız, e, burada işte alışveriş merkezi yok gibi ya da e, giyim farklı oluyor, o yok gibi farklı şeyler ararsanız mutlu olamazsınız. Ama buradaki olana eğer siz kafanıza koyduysanız ben burada mutlu olacağım, olursunuz diye düşünüyorum. Yeni yeni başladık. E, biber ikinci posta kurutmamız. E, aynı zamanda patlıcan. E, domatesde sıkıntı yaşadığımız için henüz onda kurutma aşamasına geçemedik. E, biber, domates ve pul biber yapmaya çalışıyoruz. Bu yörede olmayan bir de bamya ektik. Mesela kınalı bamya e, İzmir yöresine ait bir e, sebzedir. E, burada da tanınmaya başladı. Hani biz İstanbul'da bununla tanıştık, eskiden yoktu. E, birçok değişik sebze de olmaya başlamış aslında. Hani bunları da yetiştiriyoruz artık. E, kınalı bamya ya da normal şekilde olan bamya e, tüketiyoruz. Artık bu da var burada. Kabak var. E, tanıdığımız arkadaşlarımızdan, hemşehrilerimizden biliyoruz. E, geri dönmek isteyen çok.
Ama biraz da koşullar e, değişti. Maddi yönden e, fiyatların değiştiği, arazinin, işte köydeki yapılaşmanın e, maliyetleri biraz yüksek. E, geri dönmek isteyenler e, dönemeyebiliyor bazen. Ama geri dönen arkadaşlarımız da çok. Birçok aile var. Görüşüyoruz burada arkadaşlarımızla da. Yapabilen tabii ki geri dönsün. Tamamen geri e, dönemeyen ise bir on beş gün, yirmi gün çoluk çocuğunu getirsin, bir havasını solusun. E, onlara bir kendi kültürüyle en azından bir e, kısa bağdaşma günleri olsa iyi olur tabii ki. En azından kültürlerini, geçmişinin bir e, hatırası olur.